Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman Buruş. YouTube eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza geldik. Kanal kısmına geliyoruz. Bugünkü anlatacağımız konu yükleme varsayılanları. Bu nedir? Bu arkadaşlar bizim yükleme ayarlarımız. Yani video yükleme ayarlarımız. Burası neresi oluyor? Hemen göstereyim size. Bir dakika açılsın. Evet arkadaşlar, burası. Buraya video yüklerken buradaki ayarları yapıyoruz. Bir örnek olarak video atalım. Örnek video. Evet arkadaşlar. Videomuzun isim kısmı, açıklama kısmı, etiketler kısmı, para kazanma vesaire. Evet arkadaşlar, bu ayarların basitçe yapımını anlatacağım. Video yüklerken gizlilik, genel yapabilirsiniz, özel yapabilirsiniz veya liste dışı yapabilirsiniz. Genel yapınca kanalınıza giren herkes bu videoyu izleyebilir. Liste dışı yapınca videonuzun linkini verdiğiniz kişiler izleyebilir. Özel yapınca da kendinizden başka kimse izleyemez bu videoyu arkadaşlar. Buradan dilediğinizi yapabilirsiniz. Ben genel yapıyorum. Kategori. Ne kategorisinde video paylaşıyorsunuz? Bizim kategorimiz eğitim olduğu için eğitim işaretliyorum. Lisans. Videosun, videonuzun lisansı arkadaşlar. Burada iki kısım var. Bu alttaki kısmı seçerseniz videonuzu başka kimseler kullanabilir. Yani bu kısım videolarınızı başkasının kullanmasına izin veriyorsunuz. O kısım burası. Bunu standart YouTube lisansı yaparsanız videonuzu kimse kullanamaz. Videonuzu yükledikleri anda telif hakkı alırlar arkadaşlar. Başlık, videomuzun başlık kısmı, açıklamalar aynen, etiketler aynen. Buraya hazır açıklama girebilirsiniz. Nasıl yani? İletişim bilgilerinizi girebilirsiniz. Herhangi bir şey girebilirsiniz buraya arkadaşlar. Diğer videolarınızın linkini paylaşabilirsiniz bu alanda. Burayı video başlığı, bu her video değişeceği için buraya burayı ben boş bırakıyorum genelde. Etiketlerinizi girebilirsiniz. Mesela ben gireyim birkaç tane.
Eğitim yazalım. YouTube yazalım. Tamam. Örnek olarak yazıyorum arkadaşlar. Yorumlara izin verip kapatabilirsiniz. Reklamlardan para kazanmayı aktifleştiriyorsunuz arkadaşlar buradan. Anladım. Diliniz Türkçe. Tamam arkadaşlar, bu alan, bu alanları kendinize göre doldurabilirsiniz. Bunu yapınca ne oluyor? Kaydettik. Evet, ayarlarımız kaydedildi. Tekrar video yükleme kısmına girelim. Bir dakika. Sayfadan ayrıl. Tekrar video atacağım arkadaşlar. Ne, ne gibi şeyler değişti hep beraber bakalım. Gördüğünüz gibi yazdığımız açıklama otomatik olarak geldi. Etiketlerimiz de geldi. Para kazanımız aktif hale geldi. Ve burası eğitim kategorisi, dilimiz Türkçe, standart YouTube lisansı, yorumlar açık. Yani yaptığımız her ayar otomatik olarak geliyor arkadaşlar buraya. Bunu yapınca zamandan tasarruf edersiniz. Yani fazla yorulmazsınız. Evet arkadaşlar, bu eğitimimiz de bu kadar. Gelecek eğitimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşıp ve beğenmeyi unutmayın. Güle güle.